2018 yılında bu kurumda ilk defa, hatta Türkiye'de ilk defa yurt dışında uzmanlık serüvenine başladık. Almanya, akabinde takiben İngiltere'ye başladık. Deneyimlerimizi aktardık. O zaman çok fazla ses getirdi o videolar. Ve hakikaten sonrasında diğer kurumlar da bizim takip ederek işte bu işe biraz daha atılmaya başladılar ama bu kurumun bizim için özelliği, TUSMER'in özelliği ilk olması, Türkiye'de ilk defa yapılmasıydı. Bizlerin zamanında bu kadar maalesef ki bilgi yoktu. Biz her şeyi kendimiz giderek, işte herhangi bir büyükelçiliğe giderek, yalan dolan forumlar da bu kadar yoktu maalesef. Öğrenmeye çalışıyorduk ama şu an çok şanslısınız. A'dan Z'ye bugün sunumda da anlatacağım. A'dan Z'ye İngiltere hakkında, İnşallah bir sonraki sunumumuzda Almanya hakkında bütün bilgileri paylaşacağız. Ben hep sunumlarımda şunu demiştim. 2018'deki sunumda da bunu dedim. Daha iyi anlatacak olacağını düşünmüyorum. Çünkü bizzat gidiyorsunuz, yaşıyorsunuz, oradaki deneyimlerinizi aktarıyorsunuz ve sadece doktorluğu değil, oradaki hayat kalitesini, hayat şartlarını, bugün slaytlarımda da göreceksiniz. Neyi neyle alıyorsunuz, nasıl oturum izni alıyorsunuz, nasıl çalışma izni alıyorsunuz, en ufak araba dahi nasıl alıyorsunuz, onların hepsini slaytlarımda detaylı olarak veriyorum. Birleşik Krallığa baktığımızda Birleşik Krallık 4 tane temel ülkeden oluşmakta. Bunlardan ilki İskoçya, İngiltere, Galler ve Kuzey İrlanda. Neden bu slaytı koydum? Siz birazdan bahsedeceğiz. GMC, yani İngiltere'de herhangi bir self-register olduğunuz zaman, yani doktor olabilme denkliğini aldığınız anda isterseniz İngiltere'de çalışabilirsiniz, isterseniz İskoçya'da, isterseniz Kuzey İrlanda'da, isterseniz Wales'te yani Galler'de çalışabilirsiniz. 2018 yılına kadar biz bu dersi anlatırken de zaten söylemiştik. Henüz daha o zaman OET yoktu. Artık arkadaşlar OET, yani Occupational English Test diye bir şey geldi arkadaşlar. Artık deniyor ki ve GMC bunu kabul etti. İsterseniz İngiltere'ye gitmek için IELTS'te geçebilirsiniz, isterseniz OET'ye de girebilirsiniz arkadaşlar. Bu bizim için yenilikti o zamanlar. Hakikaten çok da rahatlama oldu. Çünkü doktorlar özellikle IELTS'te bu paramedik şeylerde zorlanıyordu. Özellikle artık hekim arkadaşlar da IELTS yerine sıklıkla OET'ye girmeyi tercih ediyorlar. OET'de ne var arkadaşlar? OET'de de minimum her bölümden B puanı almanız gerekiyor. Bu da zaten IELTS'in ortalama arkadaşlar 7-7,5'una tekabül ediyor. Artık OET'de eklediler. Bu yüzden English Language Test we Accept kısmı da artık hem IELTS var hem de OET var. Artık iki sınavdan hangisini isterseniz ona girebilirsiniz. Ama daha çok dediğim gibi hekim arkadaşlar OET'ye daha fazla yatkınlar. Çünkü medikal sadece şeyler sorulduğu için OET daha ön planda. Peki OET nasıl bir sınav arkadaşlar? Onu da detaylandıralım. OET de yine 4 aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Okuma, yazma, konuşma, dinleme. Aynı IELTS'te olduğu gibi.
OET dediğin gibi hazırlık olarak medikal olması nedeniyle, sizin yıllardır aşina olmanız nedeniyle artık IELTS'in yavaş yavaş yerini almaya, hatta artık belki bir müddet sonra birçok artık hekim tamamıyla IELTS yerine OET'ye girecek arkadaşlar. Bu kurumun en büyük avantajı size <clears throat> OET kursunu da sağlaması. O yüzden şanslısınız çünkü OET kursları hakikaten çok pahalı yurt dışında. O yüzden büyük bir şans sizin için, değerlendirin derim OET kursuyla alakalı. GMC bizim için çok önemli. Her şeyimizi buradan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi en çok soru gelen yerlerden bir tanesi de buydu. Hocam benim okulum yok. GMC'de yok. Biz eskiden şunu söylüyorduk. Okulunuz yoksa lütfen World Directory of Medical Schools'a bakın diyorduk. Çünkü eskiden 2017-2016 yıllarında böyleydi. Ama daha sonra arkadaşlar World Directory of Medical Schools'ta okulunuzun olması da bir işe yaramıyor arkadaşlar. Bu sadece GMC şunu ibraz edebiliyorsunuz. Bakın benim okulum World Directory of Medical Schools'ta var. Lütfen siz de okulumu GMC'nin kendi web sitesi şeyinizde ekleyin diyorsunuz. İşte okulunuz yoksa o zaman PLAB sınavına giremiyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar son derece önemli. GMC kayıt herkes açabilir. Awarding body kısmında okulunuz var mı yok mu diye lütfen bir kontrol edin arkadaşlar. Professional Linguistic Assessment Board. PLAB sınavına girmek istiyorum. Peki PLAB sınavı nasıl bir sınav? Arkadaşlar PLAB sınavı iki aşamalı bir sınav. Maalesef ki PLAB sınavı ülkemizde yapılmıyor arkadaşlar. Bize en yakın olan yer Dubai. Bakın bunun dışında nerelerde var? Avustralya, Bangladeş, Kanada, Egypt, Gana. GMC'nin web sitesinde yine arkadaşlar PLAB sınavının yapıldığı her yer yazıyor dünya üzerindeki. Ama maalesef ki ülkemizde PLAB sınavı yapılmıyor arkadaşlar. PLAB sınavları ne zaman oluyor arkadaşlar? March, November. Bazen ekstra tarih açıyorlar ki bu aralar çok sık açmaya başladı çünkü çok fazla talep var. Nedir bu PLAB sınavı? Bu kurum da arkadaşlar <coughs> PLAB 1 sınavı ile alakalı yine kurslara başlamış. Son derece sevindirici bir haber. O yüzden arkadaşlar PLAB 1 sınavı hani geçme hakikaten kalma olasılığı son derece düşük. Öyle söyleyeyim. Asıl arkadaşlar önemli olan kim? PLAB 2 sınavı. Diğer adıyla OSCE. Şu an sadece Manchester'da gelebiliyorsunuz arkadaşlar PLAB 2 sınavına. Nedir PLAB 2? Yani OSCE sınavı. Manchester'da yapılan arkadaşlar. Beraber izleyelim. Bu Covid'den sonra yapılan arkadaşlar PLAB 2 sınavı. PLAB 2 sınavında ise 18 istasyonun en az 13 tanesini geçmenizi istiyorlar. Bu da bizim için önemli. PLAB 2 sınavında arkadaşlar tekrar söylüyorum 18 istasyon en az 13 tanesini geçmeniz isteniyor. PLAB 1 sınavında ise arkadaşlar bir geçme notu yok. Tamamıyla çan eğrisi. İşte bunu <clears throat> özellikle çok fazla insan PLAB 2 sınavından maalesef ki geçememeye başladı. Bunun üzerine İngiltere'de çeşitli kurumlar, bunlardan bir tanesi de SWEMI özellikle. Yakın zamanda inşallah bu kurum da artık SWEMI ile çalışacak diye umut ediyoruz. <clears throat> SWEMI İngiltere'deki meşhur kurumlardan bir tanesi.
Bu kurum PLAB 2 üzerine, PLAB 1 ve PLAB 2 üzerine ama özellikle PLAB 2 daha çok dediğim gibi üzerine kurslar vermeye başladı. PLAB 1 sınavı müracaat ettiğiniz andan itibaren arkadaşlar hemen İngiliz Büyükelçiliğinden vize için <clears throat> başvuruda bulunabilirsiniz. Ve ortalama yaklaşık, şu an için konuşuyorum, yaklaşık 6 hafta içerisinde arkadaşlar size vize veriyorlar. O yüzden lütfen sınavınızı ve tarihinizi ona göre ayarlayın. En az 6 haftalık bir gap olsun arada. Denklik aldıktan sonra ne yapacağım? Bakalım arkadaşlar. Ben göz asistanı olmak istiyorum. Ne yapacağım? Arkadaşlar bir yılın sonunda bulunduğunuz kliniğin şefi size bu adam 3 bölümde 4 ay olmak üzere toplam 12 ay, yani bir yıl boyunca internlük yani F2'lik yapmıştır. Biz bu adama onay veriyoruz. Yani CREST belgesi, yani F2 competence dediğimiz bu adam F2'yi tamamlamıştır diye belge veriyor arkadaşlar size. Arkadaşlar İngiltere'de asistanlık 3 tane yol var. İşte bu yüzden İngiltere'de en fazla rağbet görülen, en fazla tercih edilen yol. Çünkü niye? Kısa ve uzman olduğunuz zaman diğer uzmanlıklara yakın bir şekilde maaş alıyorsunuz. Son zamanlarda sıklıkla ta 2017-2018'den beri sıklıkla söylendi. Ne olacak bu sınav? United Kingdom Medical License Assessment yani UKMLA dediğimiz sınav. Arkadaşlar 2024'ten itibaren 2024'te İngiltere'deki tıp fakültelerinden mezun hekimler artık 2025 yılında bu sınava girecek arkadaşlar. O yüzden birkaç şey getirdim. İngiltere'deki biraz yaşam koşuluyla alakalı. Arkadaşlar mesela Londra'da bakın iki oda bir salon eve bakıyorum. Maaşları söyledim. F2'den Specialist'e kadar olan bütün maaşları söyledim arkadaşlar.